Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz son günlerde enflasyon aldı başını gidiyor. İnsanların alım gücü gerçekten çok düştü. Gerek emekliler, gerek asgari ücretliler için Temmuz'da bir ara zam yapılması, sadece enflasyona bağlı kalınmayıp daha yüksek bir zam yapılması için aslında söylentiler var. Kulis bilgileri güzel. AK Parti iktidarı bizce olası seçimler öncesinde insanların alım gücünü arttıracak adımlar atacaktır. Tabii ki bunun yanında enflasyonu düşürecek adımlar da atması gerekiyor. Peki emekli maaşlarının alım gücünü arttırmak için ne yapılmalı? Biliyorsunuz yıllardır Türkiye Emekliler Derneği bazı söylemlerde bulunuyor. En düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenmeli diyor. İşte bu bağlamda Türkiye Emekliler Derneği İlçe Başkanı Fettah Deniz yeni bir açıklama yapmış. Emeklilerin yaşadığı sorunları konuşmuş. Asgari ücret kadar emekliler de maaş almalı diye konuşuyor arkadaşlar. Şu an sorunumuz mevcut asgari ücretin insanca yaşam koşullarının çok altında olması. Onun için bu faiz zam ortamında emeklilerin maaşları her ay güncellenmeli. Evet, bizce de bu güzel bir düzenleme olur. Her ay, yani bir zam açıklaması yapılmadan enflasyon ne kadar arttıysa gerek emekli maaşlarına gerek asgari ücrete zam yapılabilir. Asgari ücret, emekli maaşı enflasyona göre yükseltilmeli. Şimdi Ocak, Şubat, Mart aylarının tüketici fiyat endeksi oranlarına göre %22 oranında bir zam var. Fakat Nisan, Mayıs, Haziran aylarına gelecek enflasyon henüz bilinmiyor. Dolayısıyla doğmamış çocuğa don biçmemek lazım. Bunun hesabı henüz belli olmaz. Diyelim biz %60 hesaplarız ama bir bakarsınız %200 olur. Fakat net olarak şunu söyleyebiliriz. Bugün bir işçinin insanca yaşayabilme sınırı Türk İş'in açıkladığı verilere göre 7000 TL. En aşağı 7000 TL. Bugün basın henüz Nisan, Mayıs, Haziran aylarının verisi elimizde yokken doğmamış çocuğa don biçiyor. Ama Türk İş'in verileri ortada. Biz 7000 TL emekli maaşı isteriz diyor arkadaşlar. Haksız mı? Bizce haklı. Ama asgari ücret bile 4253 lira ne yazık ki. Asgari ücret alan arkadaşlarımız aldıkları zam zaten 2 ay içerisinde eridi. Bize göre emekli maaşı en düşük asgari ücret düzeyinde olmalı. Asgari ücret de arttırılmalı. Bu güzel beklentiler aslında hayata geçmeyecek değil. Tamam.
Rakamlar havalarda uçuşuyor. Tamam, 3 aylık enflasyon rakamı %22 geldi. Önümüzdeki 3 ayda ne kadar geleceği belli değil. Bazı ekonomistlere göre yıl sonunda toplam enflasyonumuz %75'leri geçecek. Bu oranlara baktığımızda Temmuz ayında gerek asgari ücretliye gerek emekliye en az %35 zam yapılmalı. Tamam da bu rakamlar bile aslında insanların alım gücünün oranı hesaplandığında düşük kalıyor. Umuyoruz artık bu enflasyon rakamları biraz baskılanır. Umuyoruz insanların alım gücünü arttıracak daha farklı düzenlemeler yapılmalı. Biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Peki sizin beklentileriniz neler? Temmuz ayında nasıl bir zam gelmeli? Aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz.